Bugün eski aşk şiirlerinin o gizemli ve gizli dilini deşifre ediyoruz. O şiirleri okurken bir şeyler eksik gibi, değil mi? İşte şimdi o kayıp parçayı buluyoruz. Şifrenin ilk anahtarı şu. Aslında bütün şairler hep aynı, ideal sevgiliyi anlatıyordu. Peki bu ideal güzellik neye benziyordu? Gelin temel formülüne birlikte bakalım. Her şey temel bir zıtlıkla başlıyor. Aydınlık ve karanlık, yani Yasemin gibi bir ten, gece gibi saçlar. Aslında bu karanlık detaylar sevgilinin yüzünü gizleyen ama bir o kadar da güzel engellerdi. Mesela saçlar kalbi hapseden bir kafes, kaşlar ise aşığı yaralayan birer oktu. Şimdi de sembolleri çözelim. Sevgilinin yüzü bir güzellik bahçesi gibi düşünülürdü. Yani bir şair gül dediğinde aslında sevgilinin yanağından bahsediyordu. Bazen de nar veya laleden. Peki ya dudaklar? Onlar da henüz açmamış bir gonca. Yani bir potansiyeli, bir vaadi simgeliyor.
Saçlar için kullanılan sembol neydi peki? Tabii ki o karanlık ve mis kokulu sümbül çiçeği.
O baş döndüren, sarhoş eden gözler ise her zaman nergis çiçeğiyle anlatılırdı. Ama semboller sadece doğadan gelmiyordu, bir de değerli taşlar dünyası vardı. Mesela dişler bildiğimiz diş değildi. Onlar bir gülümsemeyle ortaya çıkan bir dizi inciydi. Dudaklar da sadece kırmızı değildi, yakut, mercan ya da akik kadar değerliydi. Tüm bu sembolleri artık biliyoruz. Peki bunlar bize ne anlatıyor? Aslında imkansız bir aşkın trajedisini. Bu aşkı en iyi anlatan metafor pervane ile mum hikayesidir. Aşık, yani pervane, sevgilinin ışığında kendini yakar. Şair Zati'nin dediği gibi, ey sevgili, bedenin insanı pervane gibi yakan bir mumdur. Yani bu gizli dil, güzel olduğu kadar sembolik ve ölümcül bir aşkın tarifi. Onların aşk şifrelerini çözdük. Peki ya bizimki? Tarih bizim aşk dilimiz için ne diyecek?